Bir insanın, bir insanın bak her şeyden önce bu beni deli ediyor. Bir insanın e, özgeçmiş filan gibi şeylerde şu yazılır mı? İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Yunanca biliyor.
Eyvah.
Biz gidelim kalkıp. Fransızca, İngilizce, İtalyanca, Portekizce, İspanyolca, Yunanca, Rusça ve İbranice dillerinde şarkı söylüyor. Yani buyurun al işte. Al bakalım. Hadi bakalım şimdi.
Şimdi sınava mı giriyoruz? Tamam peki.
Ha, evet. Peki bana bir
Fransızca, Yunanca.
Fransızca şarkı söyle. Bir Fransızca şarkı ama bunların hepsini söyleyeceğimiz için böyle saatler geçer.
Peki.
Onun için bunların bölümleri.
Seçkiler.
Önce bir Fransızca şarkıdan bir bölüm.
Tamam, bir tane mesela Bel.
Bu arada sevgili orkestra arkadaşın
Tolga Tümözen klavyede alkışlarınızla.
Tolga Tümözen, alkışlıyoruz. Evet.
Belle, c'est un mot qu'on dirait inventé pour elle. Quand elle danse et qu'elle met son corps à jour tel un oiseau qui étend ses ailes pour s'envoler. Alors je sens l'enfer s'ouvrir sous mes pieds. J'ai posé mes yeux sous sa robe de gitane. À quoi me sert encore de prier Notre-Dame? Quel est celui qui lui jettera la première pierre? Celui-là ne mérite pas d'être sur terre. Oh Lucifer, oh laisse-moi rien qu'une fois glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda.
Evet. Aşağıda kuliste bir içi vücudumun tüm hatlarını gösteren bir file badim var. Ee, onu giyip geliyorum. Bu ne ya? Yeter, biraz insanın acıması olur. Biraz insanın acıması olur. Pekala. İtalyanca.
Ha böyle böyle seçkiler pekala tamam peki.
Evet, buyurun.
Ha, İtalyanca ne yapsak ne yapsak?
Evet, mutlaka, mutlaka bunu ya bunu vallahi perişan etmeden bırakmayacağım. Bu kadar kabiliyetli bir adam bunu rezil etmeden, seni bunu burada rezil etmeden göndermeyeceğim. Göreceksin.
Ya bir tane bir şey söyleyemeyeceğim bir şey mi? Peki.
Evet, evet, İtalyanca. Hayır, söyleyemeyeceğim bir şey. Sen söyle İtalyanca. Sen bak göreceksin şimdi sen.
Sen bir başla devamını ben.
Sen göreceksin.
Eyvah, eyvah.
Sen normal şarkını söyle.
Yandık peki.
İtalyanca.
Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapido e incominciava a volare nel cielo infinito. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù.
Olabilir. Bu da olmuş olabilir. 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 Olmayacak bir şey yok. Tamam. Geldik İngilizce.
Ee, İngilizce, İngilizce. Sinatra yapalım. My way. And now the end is near, and so I face the final curtain, my friends. I'll say it's clear, I'll state my case, oh, which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway. More, much more than this, and did it my way.
Evet, ya, fena değil. Fena değil. Olacak. Olacak. Ee, Portekizce?
Ah, Portekizce.
Rezil etmeden bırakmayacağım. Peki bırak onu, Portekizce'ye geç, tamam.
Ya
İspanyolca yap. İspanyolca.
fark etmez peki, okey.
İspanyolca.
Sol.
Quiero terminar con toda la esperanza que quedó. Hoy voy a arrancar lo que ha quedado en este corazón. Siento que olvidar la última mirada que me dio. Puedo ahora por fin a última recuerdo de su voz, porque llorando tanto, tanto, tanto que no siento su lágrima quemándome, quemándome en el cuerpo. Ay de mí que esta maldita luna borre de mi pecho este dolor. Ay de mí, es la última noche que voy a sufrir por este amor.
Tabii bilmiyoruz yani tanto kanto diye atıyor da olabilir yani burada, evet yani.
Bence bir kont- kontrol etsinler bence de.
Tamam şimdi, şimdi perişan oldun Yunanca buyurun.
Ee, hmm. Hangisini yapsak?
Bak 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 ukalaya bak hangisini yapsak? Ha. Hangisini yapsak ya? Ya bin beş yüz tane var ya, bir tanesini yapalım ha.
Tamam, okey. La minör. Πρέπει να σου πω τι μου συμβαίνει. Στα γρήγορα και αθόρυβα θα δεις. Κι αν έχεις κι εσύ κάτι να μου πεις, καλύτερα αν θες να περιμένεις. Δεν έχει σημασία τι μου βγαίνει. Εκείνος που πονά καταλαβαίνει. Μη μιλάς, δεν είναι απαραίτητο. Μη μιλάς, θα φύγω σε ένα τέταρτο. Μη μιλάς, δεν είναι απαραίτητο. Μη μιλάς, θα φύγω σε ένα τέταρτο. E tamam ya, konuşmayacak mıyız?
Dur daha, dur daha bitmedi, bitmedi daha, evet.
Bu kadar. <laughs>
Rusça.
Do.
Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знаю, видел вас, я не добрый час.
Bravo! Hakikaten çok iyisin ha. Daha bütün dilleri bitiremedik ha.
Estağfurullah ya, ne demek.
Müthiş değil mi çocuklar ya?
Ya, ya ama hepsini bilmiyorum.
Harika.
Yani en azından söylediğim şeyleri anlıyorum, biliyorum evet ama konuşabildiğim, hakim olduğum hepsi değil tabii ki.
Ya tamam ama. Evet. Ha, ha. Hı, hı.